Facebook platformundaki genel ayarların yanında son dönemde Facebook'ta yapılan bir güncelleme bazı kullanıcılar tarafından tepki topladı. Bu sebeple genel ayarlarımız haricinde bu ayara dikkat etmenizi önemli belirtiyoruz. Facebook platformu içerisinde yayınlanan videoların otomatik olarak oynatılması bazı kullanıcılar tarafından tercih edilmiyor. Çünkü bu tarz bir otomatik oynatma özelliği kullanmış olduğunuz internet bağlantısının kotasından kullandığınız mobil internetteki internet kotasına kadar otomatik olarak birçok harcamayı beraberinde getiriyor. Bu tarz problemleri yaşamamak adına küçük bir ayar değişikliği yapmanız aslında yeterli olacaktır. Sayfamızın sağ üst bölümünde bulunan menü barımıza tıklayıp ayarlar kısmına girersek, girdiğimiz ayarlar kısmında sol menüde en altta videolar sekmesini göreceğiz. Bu sekmeyi ziyaret ettiğimizde ise karşımıza iki farklı ayar opsiyonu çıkar. Üstteki ayarımız varsayılan videonun kalitesini belirlememize imkan tanır. Varsayılan olarak bırakırsak videomuz belirlendiği kaliteyle oynatılır. Ancak düşük kalitede bir oynatma istiyorsak sadece S D görüntü, eğer yüksek kalitede bir video oynatma istiyorsak H D görüntüyü tercih edebiliriz. Bunun yanında videoların otomatik oynatılmasına dair tercihlerde yine üç tane opsiyonumuz var. Varsayılan bölümünde eğer videonun kalitesi yüksek ve otomatik oynatılmaya ayarlıysa video siz gördüğünüz andan itibaren otomatik oynamaya başlar. Ancak otomatik oynatılmaya ayarlı değilse otomatik olarak oynatılmaz ve bu sizin için herhangi bir zarar getirmez. Açık olarak işaretliyse videoların tamamı Facebook platformu üzerinde görüntülediğiniz anda oynamaya başlar. Ancak kapalı seçeneğini belirlediğimizde internet üzerinde Facebook'ta gezerken gördüğünüz tüm videolar siz play tuşuna basmadığınız sürece oynatılmaz ve bekletilir.